Kalp pili ile yaşayan ve geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalanan elli sekiz yaşındaki Tunç Gökkaya yaşamını yitirdi. Gökkaya'nın ani vefatıyla yıkılan Cenk Eren, Işın Karaca, Seda Sayan ve Özgür Aras, yaşadığı büyük acıyı sosyal medya hesaplarından paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sanat dünyasının sevilen isimlerinden Tunç Gökkaya, elli sekiz yaşında hayata gözlerini yumdu. Ünlü ismin sevenlerinden edindiğimiz bilgilere göre, kalp pili ile yaşayan Gökkaya geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandı ve virüsün akciğerlerine bulaşmasıyla evinde fenalaşarak yaşamını yitirdi. elli sekiz yaşında hayata gözlerini yuman Tunç Gökkaya, bugün ikindi namazına müteakiben Zincirlikuyu mezarlığında son yolculuğuna uğurlanacak. Gökkaya'nın vefatı başta ailesi olmak üzere sanat dünyasını yıktı. Vefat haberini alan birçok ünlü isim, sosyal medya hesaplarından art arda paylaşımlar yaparak üzüntülerini dile getirdi. İşte ünlü isimlerin Tunç Gökkaya paylaşımları. otuz yıllık can dostumu kaybettim. Acım tarifsiz. Yol arkadaşım, kıymetlim. Allah gani gani rahmet eylesin, mekanın cennet olsun. İnanmak istemiyorum gelen haberlere. Yattığın yer nurla dolsun anan. Allah geride kalan tüm aile ve dostlarına sabırlar versin. Çok üzgünüm. Deniz Seki, hiç iyi değilim, çok üzgünüm. Canımın bir parçasını bugün toprağa veriyoruz. Hala inanamıyorum, kendimde değilim. Kabullenmiyorum. Kabullenemiyorum. Tunç'u, ananem ne çok severdin beni. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.